Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Konuğumuzsa İş Portföy Genel Müdürü Sayın Tevfik Eraslan bizlerle. Tevfik Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi akşamlar diliyorum Özlem Hanım.
İyi akşamlar. Tevfik Bey, sizlerle şimdi farklı bir konuya değineceğiz. Özellikle bu katma değeri yüksek dijital oyun sektörü, İş Portföy'ün dijital oyun sektörü karma fonu. Burada sizin bir fon oluşturduğunuz duyuruldu, yatırımcılarla buluşturdunuz. Aynı zamanda bu fonun da şimdi biraz sizden dinlemek istiyoruz. Amacı nedir, neden dijital oyun sektörü ve Türkiye'de de sizce bu fon bir ilk midir? Devamı sizde.
Evet, yani iş portföyü olarak çok uzun süredir yatırımcıları tematik fonlarla buluşturma gayretimiz var. Tematik fondan da amacımız şu, yatırımcıların çok iyi finansal bilgilerinin olması gerekmiyor iyi bir yatırımcı olabilmeleri için. Önümüzdeki dönemde hangi sektörün öne gideceğini, hangi ürünlerin, hizmetlerin tüketildiğini tahmin edebiliyorlarsa, iyi gözlemleyebiliyorlarsa aslına bakarsanız iyi bir yatırımcı olabilme imkanının olduğunu değerlendiriyoruz. Bu amaçla da farklı temalarda ürünler çıkarttık. En son çıkarttığımız tematik ürünümüz ise dijital oyun sektörü karma fon. Burada da yola çıkma nedenimiz aslına bakarsanız çok basit. Çok hızlı büyüyen bir pazar ve çok sayıda insanın artık hayatına dijital oyunlar girmiş durumda. 2020 yılı itibariyle baktığımızda aşağı yukarı 2.7 milyar insan bu sektörde oyun oynuyor. Ama 2023'e geldiğimizde sayının 3 milyarı aşmasını bekliyoruz. Burada da teknolojinin gelişiyor olması ilgi duyan insanların sayısının artmasına da neden oluyor. Özellikle internet teknolojisinin çok gelişmiş olması mobil alandaki oyun kullanımını arttırırken konsollardaki çok gelişmiş teknoloji ise çok iyi bir oyun deneyimi yaşanmasına neden oluyor. Tabii ki bunların hepsi aynı zamanda para demek ve bunları üreten şirketlerin buradan çok büyük oranda gelir elde etmesi anlamına da geliyor. Dolayısıyla biz önümüzdeki dönemde bu tip oyunların ve bunların geliştiricilerinin iyi para kazanmaya devam edeceğini düşünüyorsak aslında kurduğumuz fonda bu düşünceye inanan insanların para kazanabileceği bir ortamı bir şekilde sağlamış oluyor diyebilirim.
Tevfik Bey, peki bu biraz da küresel boyuttan değerlendirecek olursak, küresel anlamda da dijital oyun sektörü fonunun başka örnekleri de var mıdır? Yani eğer varsa özellikle hacimleri ve getirileri nasıl?
Şimdi dijital oyun sektörü bütün dünyada çok yaygın bir fon türü değil. Özellikle Amerika'da bu konuyla ilgili fonların kurulduğunu biliyoruz ve teknoloji yatırımı odaklı portföy yönetim şirketlerinin burada öncü rol üstlendiklerini de gözlemliyoruz. Benzer bir işi biz Türkiye'de İş Portföy olarak yapıyoruz. Daha çok teknoloji ve gelecek odaklı ve tematik ürünlerle bu işi yapıyoruz. Dolayısıyla dünyada yaklaşık olarak 160 milyar dolarlık bir pazar dijital oyun sektörü. Bu 160 milyar dolarlık pazarın önümüzdeki dönemde büyüme imkanı da var. Buradaki büyüyen bu pazardan getiri elde edebilme imkanını yatırımcılara sunmuş oluyoruz. Alt tarafında hangi sektörler var diye bakacak olursak bir kere oyun tasarımcıları ve bunların yazılımcılarının olduğu bir insan kaynağına dayalı sektörden bahsedebiliriz. İkinci olarak bu oyunların oynandığı donanımları yapan şirketler. Burada da bilgisayar işlemciler, ekran kartları, monitörler gibi çok da yüksek teknoloji gerektiren ürünlerin üretildiği bir sektörü kastediyoruz. Diğer taraftan yine bu oyunların tüketicilere, oyunculara ulaştırıldığı platformlar var. Bunları nasıl sıralayabiliriz? İşte Google Play ya da Steam gibi platformlar. Bu platformlar vasıtasıyla oyun oynamak isteyenler çok iyi bir deneyim elde edebiliyorlar. Yine çok popüler olan ve Türkiye'de de artık giderek yaygınlaşan e-spor var. E-spor tarafında da mesela Türkiye'de de bununla ilgili artık bir federasyonumuz var ve 44 tane e-spor kulübümüz de kurulmuş durumda. Biraz önce şeyi sormuştunuz, bu alandaki yatırımların performansını da sormuştunuz. Ben size mesela bu alandaki bir global endeksin performansından bahsetmek istiyorum.
Lütfen.
S&P 500 endeksinin 2020 yılı getirisi %15 iken diğer taraf, pardon %16 iken diğer taraftan bu video oyunları ile ilgili endeksin getirisi aynı dönemde %90 seviyesinde oldu. Özellikle pandemi dönemi, kapanma burada bu tip oyunların çok hızlı bir şekilde yaygınlaşmasını da beraberinde getirdi. Ayrıca bu alanda faaliyet gösteren firmaların da çok hızlı bir şekilde özellikle yeni oyun ve konsol oyunları tarafındaki donanımları geliştirme kısmında da çok hızlı hareket ettiklerini görüyoruz. Onlar da bunu bir fırsata çevirme isteğindeler. Bu tabii karlara da çok hızlı bir şekilde yansıyor.
Peki efendim, bu İş Portföy'ün dijital oyun sektörü karma fonu hangi platformlarda yatırımcıya sunulacak? Bir diğer taraftansa tüm banka ve aracı kurumlarda da işlem görecek midir? Yoksa sadece İş Bankası, İş Portföy'ün özelinde midir?
Şu anda Türkiye'de özellikle 2015 yılında kurulmuş bir TEFAS sistemimiz var.
Hı hı.
TEFAS sistemi sayesinde birçok fonun ülkemizdeki bütün banka ve aracı kurumlar tarafından satılabildiğini görüyoruz. Dolayısıyla bizim dijital oyun sektörü karma fonumuz da TEFAS sistemi üzerinde olacak. O nedenle de tüm yatırımcılar arzu ederlerse bunu çalıştıkları banka ve aracı kurumlarından online olarak ya da şubelerine gitmek suretiyle alabiliyor olacaklar.
Hı hı.
Ama fonla ilgili ilave bilgi talep edildiği takdirde bizim internet sitemiz ya da TEFAS internet sitesinden bu bilginin elde edilebilmesi de mümkün.
Tevfik Bey, İş Portföy olarak bu enerji, teknoloji, ne diyelim cinsiyet eşitliği ve sağlık gibi temalara da dayalı yatırım fonları da geliştirebiliyor musunuz yoksa geliştirdiniz mi? Böyle birkaç duyum aldım çünkü. Buralara ilgi olur mu ya da eğer ki varsa?
Özellikle biz bu tematik fon şemsiyemiz altında sizin de bahsettiğiniz gibi teknoloji odaklı, sürdürülebilir odaklı yatırım fonları geliştiriyoruz.
Hı hı.
Bunlardan ilki elektrikli araçlar fonumuzdu ve şu anda ülkemizde en çok tercih edilen fonlardan bir tanesi oldu.
Hı hı.
Daha sonraki dönemde istihdam konusunda kadınlara yönelik olarak pozitif ayrımcılık yapan ya da eşitlikçi politikaları izleyen şirketlere yatırım yaptığımız İşte Kadın fonumuzu hayata geçirdik.
Hı hı.
Daha sonraki dönemde yine JP Morgan'la birlikte yenilenebilir enerji fonunu hayata geçirdik. Tabii bu fonların her birisinin arka tarafında çok ciddi çalışmalar da yapıldı.
Hı hı.
Çok iyi işbirliği yaptığımız kurumlar da oldu. Mesela İşte Kadın fonumuzu yaparken Koç Üniversitesi, Koçkam Enstitüsü ile birlikte bu fonun geliştirmesini yaptık. Yenilenebilir enerji fonumuzda ise JP Morgan'la birlikte bir işbirliği yaptık. Bunu yaparken de yatırımcılara çok farklı bir yatırım deneyimini de sunuyor oluruz.
Hı hı.
JP Morgan gibi çok büyük bir bankanın uluslararası hem deneyiminden hem de teknolojisinden yararlanıyoruz.
Hı hı.
Bu yatırımlarımızdaki yatırım yapacağımız şirketlerin seçiminde. Dolayısıyla bu tematik ürünler konusunda uzun süredir bir çalışmamız var ve bu çalışmaya da yatırımcıların çok pozitif bir şekilde ilgi gösterdiklerini görüyoruz. O nedenle bu işten de cesaret alarak bu alandaki yatırımlarımızı çeşitlendirmeye devam ediyor olacağız.
Şöyle Tevfik Bey, son olarak da yeşil yatırımı sormak istiyorum. Yeşil yatırım fonları konusunda bir çalışmanız var mı? Detayları almak isteriz.
Yeşil yatırım konusuna da çok fazla önem veriyoruz.
Hı hı.
Özellikle global ısınma artık bugünün bir gerçeği ve bununla ilgili bir Önümüzdeki döneme dönük politikalara baktığımızda artık bir tercih olmaktan çıkmış, bu konuyla ilgili muhakkak tedbir alınması gereken bir zorunluluğa dönüşmüş durumda. Bunun zannediyorum küresel ölçekte de bir farkındalığı oluştu ve bu alanda da çok ciddi bir şekilde politikalar üretiliyor. Bu şu demek, önümüzdeki dönemde yenilenebilir enerji konusu çok fazla gündemde olacak. Ondan sonra mesela elektrikli araçlar konusu çok daha gündemde olacak. Biz de bu yönüyle hem sürdürülebilirliğe katkı sağlamak hem de sürdürülebilir olan ekonomiler, sektörler tarafındaki fırsatlarla yatırımcıları buluşturmak adına bu alanda fonlar oluşturduk. Bundan sonra da bu tip ürünleri yaratmaya devam ediyor olacağız.
Efendim çok teşekkür ediyorum kıymetli yorum ve katkılarınızdan dolayı.
Ben çok çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. İyi akşamlar.
Sizlere de iyi çalışmalar efendim. Tevfik Eraslan, İş Portföy Genel